Anlayışçı düşünce sistemi millet kavramına ufak ve önemsiz bir teferruat olarak bakar. Devleti kutsallaştırmaz ve vatanseverliğin yaşam alanını sevmek olduğu fikrine sahiptir. Bu yüzden yurtta ve dünyada barışı savunur. Anlayışçılığa göre millet aidiyetinin belirli bir kalıpta olması da gereksizdir. Bunu tekrar edelim önce ve bütün bunlara binaen yeni bir dünya paradigması olan anlayışçılık geleceğin toplumu için yeni milletlerin oluşumuna da sıcak bakar. Neticede bu işin tek ilkesi barış içerisinde yaşayan ve ülke sınırlarının olmadığı bir dünya mefkuresidir. Tabii ki devletler olacaktır, bununla beraber sınırlar olmayacaktır. Savaşa gelince anlayışçılığın gayesi barış ortamını olabildiğince uzun soluklu tesis edebilmektir. Altın nokta budur. Ve bu yüzden anlayışçılığa göre yeni milletler olmalıdır. Misal Türkiye'de yaşayan birisi ülkesini seven, karıncayı incitmeyen iyi yürekli bir vatandaş olsa ve dese ki ülkemi seviyorum ve bu ülkenin vatandaşıyım lakin kendimi Remzi milletine ait görüyorum derse diyebilmelidir. Yani Türkiye vatandaşıyım ama ben bir Remzi milleti mensubuyum diyebilmelidir. Sonuçta bu ülkeye vatandaş olduk diye milletin her değerini sahiplenmek zorunda değiliz yahut tarihini sahiplenmek zorunda değiliz. Kendini Türk kavmine nispet eden birisi nispet edebilmelidir, hakkıdır elbette ve nispet etmeyen de nispet etmeme hakkına sahiptir. Yani anlayışçı fikriyat yeni yeni milletlerin, dillerin, kültürlerin oluşmasını, yeni medeniyet tohumlarını yadırgamaz ve destekler. Neticede bu insanlık tarihinin kaçınılmaz bir sonucudur. Kavimler evrilir, yaşar ve yok olur. Geçmişte Gepidler vardı, şimdi var mı? Osmanlı Sırbistan'ı fethetmeseydi Boşnak diye bir millet olur muydu? Bu şekilde düşünmek lazım. Millet günümüz dünyasında abartılacak bir tabu olmaktan çıkmalıdır ve bunun tabuluktan çıkması için mücadele verilmelidir. Neticede aidiyetimizi de kendimiz belirleyebiliriz. Yeni bir millet, yeni bir medeniyetin başlangıç noktası olabiliriz.